Ülkelerin birinde Fatma diye bir kız varmış. Fatma okumuyormuş ve fakirmiş. Bir de annesi varmış. Annesi artık yaşlanmış, kızın evlenmesini istiyormuş. Annesi kızına,
Kızım, artık biliyorsun ki ben yaşlandım ve sen de büyüdün. Yaşın şu an uygun evlenmek için. Artık ben ölmeden önce senin de evlenmeni istiyorum.
kızı bunu bir hafta düşünmüş, taşınmış, sonunda kararını vermiş. Annesine,
Anne, senin söylediklerini çok düşündüm ve bir karara vardım. Artık ben de senin dediğin gibi evleneceğim.
annesi bu kararına çok sevinmiş. Oysa ki kızı annesi istediği için öyle demiş. Kendisi istemiyormuş evlenmeyi. Sadece annesinin ölmeden önce mutlu olması, mutlu olması nedeniyle böyle bir karar vermiş. Üç gün sonra aniden kapı çalmış. Annesi
Kızım git kapıyı aç.
demiş. Kızı
Peki anneciğim.
demiş. Kızı kapıyı açmış ve bir adam kapının önünde elinde bir çiçek bir de çikolata ile duruyormuş. Kız sormuş.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Adam,
Fatma Hanım siz misiniz?
kız,
Evet, buyurun, ne oldu?
adam
Siz sanırım evlenmek istiyorsunuz.
demiş. Kız
Evet, öyle bir düşüncem var. Bu arada ayakta kaldınız. Buyurun içeriye.
demiş. Adam içeriye girmiş. Annesi sormuş.
Kızım, bu bey de kim?
Demiş. Kız,
Anneciğim, bu bey benim için gelmiş.
annesi çaktırmadan gülmüş. Ailesiyle konuşmuşlar ve onların cevapları olumluymuş. Aradan bir yıl geçmiş, nişan, nişan olmuş ve düğün olmuş. Annesi vefat etmiş. Düğünden üç gün sonra kızı çok üzülmüş ama bir yandan da mutluymuş. Çünkü annesinin söylediğini yapmış ve mutlu mesut olmuşlar.